Hoş geldiniz. Pusula kanalımızda sunduğumuz içeriklerle hem kişisel gelişiminize katkıda bulunmayı hem de toplumsal bilinci artırmayı hedefliyoruz. Her yaştan ve her seviyeden izleyiciye hitap eden videolarımızla İslam'ın ışığını hayatınıza taşımayı arzuluyoruz. Abone olun ve bizlerle birlikte bu kutsal yolculuğa çıkın. Fadumo Dayib'in hikayesi, Somali'nin küçük bir köyünde başlayıp Kabe'nin kutsal topraklarında geçen uzun ve anlamlı bir yolculuğu anlatır. Bu hikaye, sıradan bir kadının hayatını inanç ve hizmete nasıl adadığını gösteren eşsiz bir örnektir. Fadumo Dayib, 1930'larda Somali'nin Mogadişu'ya yakın bir köyünde dünyaya geldi. Somali'nin o dönemdeki durumu kolonyal yönetimlerin etkisi altında sıkıntılı bir süreçteydi. Fadumo'nun hikayesi, köylerinde tarım ve hayvancılıkla geçinen dindar bir aileydi. Anne ve babası İslam'ın öğretilerine derinden bağlıydı ve bu bağlılık Fadumo'nun hayatında da belirleyici bir rol oynadı. Küçük bir kızken Fadumo'nun en büyük hayali İslam'ın 5 şartından biri olan hacı yerine getirebilmekti. Ailesi ona Kabe'nin kutsallığını ve orada yapılan ibadetlerin ne kadar değerli olduğunu sık sık anlatırdı. Bu hikayeler Fadumo'nun kalbinde derin bir sevgi ve özlem uyandırdı. Ancak o dönemde özellikle Somali gibi bir ülkeden hac yapmak sadece zengin ve güçlü ailelerin gerçekleştirebileceği bir ibadetti. Fadumo'nun ailesinin böyle bir imkanı yoktu ama bu durum onun hayallerini hiçbir zaman söndürmedi. Gençlik yıllarında Fadumo köyünde bir yandan ailesine yardım ediyor, bir yandan da İslam'ı daha derinlemesine öğrenmeye çalışıyordu. Annesi ona dualar öğretiyor, babası ise namazın ve orucun önemini vurguluyordu. Fadumo bu eğitimler sayesinde inancını güçlendirdi. Ancak bir yandan da Somali'nin içinde bulunduğu siyasi ve ekonomik sıkıntılar onun hayatını zorlaştırıyordu. Kolonyal yönetimlerin getirdiği baskılar yerel halkı büyük bir yoksulluk içinde bırakmıştı. Fadumo'nun ailesi her ne kadar dindar olsa da ekonomik açıdan zor durumdaydı ve hac hayali her geçen gün daha da uzak bir hedef haline geliyordu. 1960'lara gelindiğinde Somali bağımsızlığını kazanmış ancak iç karışıklıklar ve yoksulluk devam ediyordu. Fadumo artık genç bir kadındı ve hala Kabe'ye gitme hayalini gerçekleştirememişti. Ancak bu hayalinden asla vazgeçmedi. Kendi kendine karar aldı. Ne pahasına olursa olsun Kabe'yi görecekti. Bu karar onun hayatında büyük bir dönüm noktası oldu. Fadumo yıllar boyunca para biriktirmeye başladı. Köyünde çeşitli işler yaparak elinden geldiğince birikim yapıyordu. Bazen tarlalarda çalışıyor, bazen ise diğer köylüler için çeşitli hizmetlerde bulunuyordu. Her bir kuruşunu biriktirirken zihninde hep aynı hedef vardı: Kabe'yi ziyaret etmek. Bu süreç Fadumo'nun kararlılığını ve sabrını daha da güçlendirdi. Her geçen gün hac ibadetine bir adım daha yaklaştığını hissetti.
1970'lere gelindiğinde Fadumo nihayet yeterli parayı biriktirmişti. Somali'den Suudi Arabistan'a gitmek o dönem oldukça zorlu bir yolculuktu. Yolculuk gemiyle yapılacak, ardından karayoluyla Mekke'ye ulaşılacaktı. Fadumo bu zorluğu göze alarak yola çıktı. Gemiyle Aden Körfezi'ni geçip Kızıldeniz'i aşarak Suudi Arabistan'a ulaşmayı başardı. Fadumo Mekke'ye ilk ayak bastığında içinde tarif edilemez bir huzur ve mutluluk hissetti. Kabe'yi ilk gördüğü an gözyaşlarına hakim olamadı. Bu an onun için hayatının en özel anlarından biri olarak hafızasına kazındı. Hac ibadetini yerine getirmek için tüm gücüyle çalıştı. Tavaf yaptı, Arafat'a çıktı, Müzdelife'de geceyi geçirdi ve şeytan taşladı. Her bir adım onun inancını daha da pekiştirdi. Ancak Fadumo'nun hikayesi burada bitmedi. Hac ibadetini tamamladıktan sonra Somali'ye geri dönmek yerine Mekke'de kalmayı tercih etti. Bu karar onun hayatını tamamen değiştirdi. Mekke'nin kutsal topraklarında kalmak onun için dünyadaki her şeyden daha değerliydi. Ancak Mekke'de kalmak için bir geçim kaynağına ihtiyacı vardı. Bu nedenle Mescid-i Haram'da temizlik görevlisi olarak çalışmaya başladı. Fadumo Dayip Mekke'de geçirdiği 40 yıl boyunca Kabe'nin ve Mescid-i Haram'ın temizlik işlerini büyük bir özenle ve bağlılıkla yerine getirdi. Her gün sabahın erken saatlerinde kalkarak Kabe'nin etrafında alanları süpürmeye başladı. Zemzem kuyusunun etrafını temizliyor, tavaf alanını tertemiz tutuyordu. Onun için bu iş sadece bir geçim kaynağı değil, Allah'a olan sevgisinin bir ifadesiydi. Yıllar geçtikçe Fadumo'nun Mekke'deki varlığı orada yaşayanlar ve hac ibadetini yerine getirenler arasında bilinir hale geldi. Ancak o her zaman alçak gönüllü kaldı. Onun için önemli olan bu kutsal mekanın temiz ve düzenli kalmasıydı. Her gün yaptığı iş onun Allah'a olan bağlılığını daha da güçlendirdi. Kabe'nin her köşesini süpürürken dua ediyor, Allah'a şükrediyordu. Fadumo Kabe'deki görevine büyük bir sadakatle devam etti. Yıllar boyunca Mekke'de birçok olay yaşandı. Sel baskınları, hac dönemlerindeki büyük kalabalıklar ve siyasi değişimler onun işini zorlaştırsa da hiçbir zaman görevinden geri adım atmadı. Yağmurlu günlerde Mescid-i Haram'ın sular altında kalmaması için gece gündüz çalıştı. Hac dönemlerinde milyonlarca insanın arasında Kabe'nin temizliğini sürdürmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Fadumo'nun bu 40 yıllık hizmeti zamanla Suudi Arabistan hükümetinin de dikkatini çekti. Onun Kabe'ye olan bağlılığı ve özverili çalışmaları takdir edilmesi gereken bir hizmet olarak görüldü. Hükümet ona Kabe'ye yaptığı hizmetlerden dolayı onur nişanı verdi. Bu ödül Fadumo için büyük bir gurur kaynağıydı. Ancak o bu takdirin Allah katındaki değerine her zaman daha çok önem verdi. Fadumo Dayip 2010'ların başlarında artık yaşlandığında bile Kabe'ye hizmet etmeye devam etti. Ancak ilerleyen yaşının getirdiği zorluklar onun bu kutsal görevi sürdürmesini zorlaştırmaya başlamıştı. Nihayetinde Suudi Arabistan'da geçirdiği uzun yılların ardından sağlık sorunları nedeniyle görevi bırakmak zorunda kaldı. Ancak bu süreçte bile Kabe'ye olan sevgisi ve bağlılığı hiç azalmadı. Fadumo 2012 yılında Mekke'de vefat etti. Onun ölümü Mekke'de ve İslam dünyasında büyük bir üzüntüyle karşılandı. Fadumo Dayip, Kabe'ye 40 yıl boyunca yaptığı hizmetlerle hatırlanacak bir isim olarak tarihe geçti. Onun mezarı Mekke'deki Cennetül Mualla mezarlığına defnedildi. Burası İslam tarihindeki önemli kişilerin mezarlarının bulunduğu bir yerdir. Fadumo'nun mezarı tıpkı hayatı gibi sade ve alçak gönüllü bir şekilde düzenlendi. Bugün Fadumo Dayib'in hikayesi İslam dünyasında sadakat, inanç ve tevazunun simgesi olarak anlatılmaktadır. O hayatını Allah'a ve İslam'ın kutsal mekanına adayan bir kadın olarak hatırlanıyor. Onun hikayesi inançla dolu bir yaşamın ne kadar büyük zorluklarla karşılaşırsa karşılaşsın, Allah yolunda yapılan hizmetlerin ne kadar değerli olduğunu gösteren bir ders niteliğindedir. Fadumo Dayib sadece bir temizlik görevlisi değil, Kabe'nin sessiz bir koruyucusu, bir müminin en yüksek mertebesine ulaşmış bir örneği olarak tarihe geçti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.